Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, bugün de beyazlar günü. Ama benim oraya çıkmam çok tehlikeli. Deneyeceğim bakalım. Çünkü buradan aşağısı uçurum gibi. Şöyle kapatıp çıkmam lazım. Biraz geç kaldım çekmekte çünkü havalar çok sıcak olduğu için onları yıprattı. Bunu tamamen haşladı. Sıcak. Bakar mısınız? Rengi aslında çok güzel de yansımıyor. Şuraya bakar mısınız? Gelin tacı gibi ya da gelin buketi gibi. Hepsi şu an tomurcukta. Şöyle bunların şeker pembesi tomurcukları var. Görünüyor mu bilmiyorum ama tehlikede olduğum için şu an dikkat etmeye çalışıyorum. Evet, bunlar da sarılar. Bu Lobelia echinopsis hibridi. Bunu çok merak ediyorum. Bir an önce büyütüp açmasını istiyorum. Bakalım inşallah güzel bir renk çıkar. Satıcı söz verdi güzel bir renk olduğuna. Bu da pembesi. Buradan görüntüsü çok hoş ama istediğim rengi, istediğim şey yansıtamıyorum. Gerçek rengini yansıtamıyorum. Bu da Oksana bu akşam açar. Oksana variegata. Şöyle yapalım. Bu da hibrit bir renk. Bu da ancak yarın açar. Nasıl hibrit olduğunu inşallah kısmet olursa yarın göstereceğim size. Ve favorim. Benim favorim bu kadar açmış. Pardon, bu kadar tomurcuk yapmış. Yarın açacak. Kaç tane saymak istiyorum? 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane. 16 tane tomurcuk birden açtığını düşünün. Yarın inşallah açarlar. İşte onu polenleyeceğim. Ama öteki rengi alacağım, saklayacağım bugün. Şöyle. Bununla tozlamayı düşünüyorum. Bundan da biraz alacağım da ama bu açık renk.
Aslında bunun açmasını istiyorum. Çok koyu bir renk. Onunla tozlasaydım çok çok daha iyi olacaktı. Ama işte yetişemeyecekler birbirlerine. Bu. Bu çok koyu bir renk. Kısmet yok. Ve bu da sütun kaktüsüm. Bu da tamamen coşmuş durumda. Aslında kesmemem lazımdı. Bir dal vardı burada. Buraya kadar geliyordu ve şu aslında hepsini kestim. İçinde 3 tane tomurcuk var. Onlar da açacak. Çünkü kestiğimde tomurcuk vardı. Ama hani satış için hazırladım ben. Bilmiyorum. Ve açınca tam olarak akşam açar. Yarın bütün gün boyu kalır ama çok sıcak olursa bilmiyorum dayanır mı akşama, dayanmaz mı bilmiyorum. Bakın tozlanması gereken organ daha önde. Yarın güzel bir renk cümbüşü var. Bunlar da açtı mı tamamdır. Buyla ötekini tozlarım. Ama şu anda açsam bile, kendi elimle açsam bile içinde polen yoktur. Daha üretmemiştir tam polenini. Çünkü bir ara denedim olmadı. Şöyle. Hibrit renkler yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ben tohumdan yetiştirdim bir sürü kaktüsü. Tek bir tanesi açtı ama o günü çok işim vardı diye onu resimleyemedim. Videosunu da çekemedim. Öyle kaldı. Sadece benim aklımda kaldı. Tekrar ne zaman açar bilmiyorum. O da hibrit değişik bir renk çıktı bende. Bu da Oksana dediğim gibi Variegata. Yavrularını almak istemedim. En azından değişik bir şey olur diye düşündüm. Şöyle üzerindeki yavrular böyle kocaman kocaman olsun. Her tarafı kaplasın. Aldığım yerden daha önce pencerede koymuşlardı. Güneş görmeyen bir yerdi. Form bozukluğu olmuş. Ama değişik bir görüntüsü oldu. Şimdi arkadaşlar bunun yavruları, şu şeker pembesinin yavruları bunlar. Şunlar adet fiyatı 100 lira. Almak isteyenler Vehibe'nin renkli bitkileri Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Oradan daha rahat konuşuyoruz. Buradan olmuyor. Alt mesajlara ne kadar cevap versem olmuyor. En iyisi Instagram. Bu da açacak inşallah. Bu da favorilerimden bir tanesi.
Daha önce bunu size göstermiştim. Çok çok ufaktı. Topraktan zor görünüyordu. Ve size söylemiştim, ben bunu 500 TL'ye aldım. Arkadaşlar her videomda da söylüyorum. Ben kaktüs aldığımda büyüklüğü küçüklüğü önemli değil benim için ki zaten hepsi aynı fiyat. Ben tür alıyorum. Mesela bunu tür olarak aldım. Bu farklı türlerden. Kalın gövdeli türlerden triko. Ben tür alıyorum. Hani ne kadar pahalı olursa olsun boyu benim için önemli değil. Ben büyütürüm. Dönüp dönüp buraya geliyorum. Çok hoşuma gidiyor. Çok çok güzel. Yanındaki yavruları da almayı düşünmüyorum artık. Çünkü bundan çok yavru aldım. Çok çok yavru veren bir tür. Onlar kalsın diyorum. Hatta burada bir tane daha yanında ekmeyi düşünüyorum. Çünkü onlar büyüdükçe anacı ittirir, bu tarafa meyilli olur. Yamuk büyür. İstemiyorum. Burada da bir tane ekmeği düşünüyorum. Aynı türden. Yavrularından bir tane. En azından büyüdükçe, onlar ittikçe bu tek yön kalır. Yamuk olmaz. Ve bu da trikolardan. Bu da trikolardan. Hepsi susamış. Dipten fazla susamamış ama torf olduğu için, torf biliyorsunuz üstten kurur. Çok severek baktığım türler. Evet. Tekrar tekrar göstereyim. Şöyle. Bunlara bitki besini veriyorum arkadaşlar. Ben bitki besini satışına da başladım. Almak isteyenler dediğim gibi Vehibe'nin renkli bitkileri Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Ben onu da göstereyim size. Getiriyorum. Böyle gördüğünüz gibi şeker formunda. MKP diyordum ben her zaman. Bazı arkadaşlar bulamıyor. Bu sefer fazla aldım. Ha elimde kalırsa sıkıntı değil. Çünkü ben sık sık kullanıyorum çiçeklerimi. Özellikle kaktüslere. Böyle fazla oldukları için ben hepsine kullanamıyorum. Yoksa yetiştiremem vallahi. Ben özellikle kaktüslere, benim kaktüslerim onun için bu kadar güzel coşuyor. Çünkü içinde potasyum, magnezyum, öteki neydi unuttum ya. Magnezyum, potasyum.
Fosfor da var içlerinde. Fosfor çiçek açtıran besin demek. İşte bu yarım kiloluk. Almak isteyenler Vehibe'nin renkli bitkileri Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Oradan rahat rahat konuşuruz. Hatta bugün vereceğim tekrar. Çünkü büyük saksılara vermeyeceğim. Genelde küçük saksıdakiler toprakları az olduğu için çabucak bitiyor. Suları tükeniyor, ben de rahatlıkla verebiliyorum. Şimdi öbür taraftakilere de bir bakalım ne varmış. Evet. Bu da açacak. Bu da sevdiklerimden. Bu da tohum ekmiştim. Artık dediğim gibi sadece özel tür tohumları ekmeyi düşünüyorum. Ve fazla ekmeyi düşünmüyorum. Çünkü yerim kalmadı. Her taraf doldu taştı. Biraz ara vermek lazım. Bunlar da hediye gelen lobilyalar. Bu lobilyaların, daha doğrusu bu saksı, bu da çok özel bir tür. Ejder yumurtası mı ne diyorlar buna? Bir tanesini aldım. Aşıya çektim. Bakalım bir bakayım ona. Şöyle aşıya çektim, tuttu. Bakın. Kesmişim. Aslında alttaki de çok özel bir tür. Macaristan'dan getirttim. Çok özel güzel bir tür sütun kaktüs. Ama gene de ben buna özel, hem üstteki özel olsun hem alttaki tür özel olsun, aşağı altı. Ona yaptım bakalım. Ben buraya koyayım da. Ama burada güneş görüyor ben. Bilmiyorum, acemiyim daha bu konularda. Güneş görsün istemiyorum. Ustalardan öğreniyorum ne yapmam gerektiğini. Şöyle ben bir tane çok pahalı bir kaktüs almıştım. Triko türü. 1,5'a almıştım. O kadar çok <laughs> seviyordum ki gittim geldim su döktüm. Gittim geldim su döktüm. Baktım çürümüş. Sabırsızlığın sonu. Çürüdükten sonra ben de gittim. Yavrularını aldım. Hepsini ektim. Ve tohum keseleri vardı üzerinde. Tohum keselerini de aldım. Onun için özel tür diyorum. Ve gördüğünüz gibi karanfil. Karanfil gibi kedi tırnağı. Bunlardan da satışım var arkadaşlar. Şöyle.
Bu biraz gölgede büyüdüğü için ki yer kalmadı dediğim gibi. Şöyle bunlar. Adet fiyatı 50 lira. Almak isteyenler dediğim gibi Vehibe'nin renkli bitkileri Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Oradan rahat rahat sohbet ederiz, konuşuruz. Oradan adres falan gönderimi kolay oluyor. Evet, hem konuşuyorum hem bunlar kök vermiş. Onları da böyle toprağa yerleştiriyorum. Bir tane pollux göstereceğim size. Kocaman olmuş. Bu da pollux. Ama o bambaşka. Çok büyümüş. Gidip onu göstereyim. Pollux'un bu. Yalnız üzerinde örtü var diye. Heh. Şimdi daha iyi oldu. Şöyle kocaman. Geçen gün çok susamışlardı kasadakiler. Bol bol su verdim. Yaz geldi diye vermek istemiyordum, korkuyordum. Ama o kadar buruşmuşlardı ki kalktım su verdim, canlandılar. Şimdilik artık vermeyeceğim. Ta ki kasadaki su tükenene kadar iyice çektikten sonra su vereceğim. Evet, bu da minnak minnak görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle leş kaktüsü. Hurniya türü. Bazıları çok dayanıklı, bazıları da dayanıksız. Bunlar da plastik gibi olan zebrinalar. Dün burada açmış bir tane vardı. Onu gönderdim, yolcu ettim. Hayırlısıyla varır inşallah sahibine. Güzelce sahibini güzelce sevindirir. Bunlar da açmışlar. Hem de böyle küçücük küçücük yerden. Bakın. Harikalar. Hurniya türü. Ben aslında bir tür satın almıştım birisinden yaklaşık 3 sene önce. Yanlışlıkla bunu göndermiş. Durumu izah ettim, gösterdim. O da gerçek türü gönderdi. Kusura bakma Vehibe Hanım dedi, inanın karıştırmışım. Yo, bu da aslında bu da bir tür oldu bende. Ne olmuş yani? Çok güzel oldu. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.